Geçen sene bir Ocak tarihinde, tam bir Ocak tarihinde reklamlar ara verilmişti kanalımızda. Bugün de on üç Kasım itibarıyla YouTube kanalımız, Devir Hesap Devri kanalımız tekrar reklamlara açıldı. Tabii tekrar kullanılan içerik, bu da bir iki tane bir şeydi aslında, short videoları sağdan soldan alınmış ve kazanılan üç beş lira para YouTube'da iş ortaklığını iptal etmiş. Tekrar dört bin saat doldurmak koşuluyla başvurabilirsiniz diyordu. Başvurduktan sonra da kesin bir şey yoktu. Tabi bu arada e, o videolar silinmesi isteniyordu. Biz de o video değil, short videoları ne varsa ne yoksa çoğunu sildik, attık. Ve sıkıntı verecek videolar varsa ihtimal dahilinde onları da sildik. Ve baktık o anda bizim bin saatlik bir izlememiz var. Yani son on iki ayda bin saatlik bir izlememiz var. Ee, geri kalan on iki ayda şey tabii değil. Örneğin bugün on üç Kasım'sa yarın on dört Kasım girdiği zaman on üç Kasım iki bin yirmi dört, bir yıl önceki siliniyor. Oradaki izlenme sayısı siliniyor. Yani bir şöyle bir hesap ettik. Artı bin saat herhalde bu devam eder gider, bizim ortalama şey bir üç bin saat yapmamız lazım hesabıyla. İçerik üreterek bunu doldurmaya çalıştık ama bayağı uzun sürdü. Yani bir on bir ay. Yani bu işe başladığımızda yirmi bir Ocak falandı. on buçuk ayda tamamlayabildik. Reklamları kanalı açabildik. Bundan sonra daha dikkatli ve daha daha dikkatli, tamamen özgün ve daha başarılı videolarla Devir Hesap Devri kanalımız bazen tadım sesleriyle, özellikle de eğitim videolarıyla ilkokullarda kullanılan derslerin pratikleştirilmesi, bazı pratik bilgilerle biz yürümek istiyoruz. Asıl amacımız bu. Reklam, kanala reklam açmamızın amacı buydu zaten, faydalı olmak. Yoksa iki bin yirmi yılından itibaren ilk başlarda güzel paralar kazanılırken son aylarda zaten iki yüz liraya kadar düşmüştü. iki yüz lira eşiğine kadar düşmüştü. O da bir şey ifade etmiyordu. Evet, toplamda bir on beş bin lira bir kazanç gözüküyor. Hayırlı olsun, ne diyelim. E, YouTube kanalında bundan sonra ekonomi, bazen borsayla ilgili, bazen halka arzla ilgili, Daha aktif videolar, daha güzel videolarla, eskisinden daha başarılı olmaya çalışarak, yani gelir çok fazla da önemli değil. E, emekli olduğumuz şu günlerde bir güzel bir meşgaleyle YouTube kanalımız, Devir Hesap Devri kanalımızda yine izleyicilerimizle birlikte olmaya çalışıyoruz. Özellikle açtığımız canlı yayınlarda, ki pazar günü gene bir canlı yayınımız var. Cumartesi akşamı Sakarya Basketbol şu an çok iyi gidiyor. Lider durumda. Onu bayağı bir izleme geliyor. Pazar günü Sakarya Kadın Futbol Takımı Kocaeli Spor maçının canlı yayını bayağı bir izleme almıştı. Bu iki canlı yayınımız da var. Cumartesi, pazar günleri bunların haberini verelim. Daha ziyade izlenebilecek şeylere yöneliyoruz. E, vloglardan çok e, güzel yerlere gitmedikçe çok fazla da şehir vlogları yüklemeye düşünmüyoruz. Yani izlenmesi amacıyla ilgi çekici, insanlara ilgisini çekecek, uygun örneği yemek, tadım değil de tabii yemek fiyatları, Sakarya'da böyle yerler var. Bunlardan bahsetmeyi düşünüyoruz. Umarım yeni dönem başarılı olur. Bu arada tabii avantajımız varsa da hesap ayarları hazır görünüyor. Yani zaten iş ortaklığını kabul edildiği zaman hemen YouTube ne yapıyor? Kaç tane videonuz varsa onlara bir tek düğmeyle onlara bir geliri açık hale getiriyor. O dolar işareti yeşile dönüyor. O kolay. Tek tek uğraşsak zaten üç bin videoyla başa çıkamazdık. Onu göndermiş. Ve banka hesabımız açık. Tabii devlet yüzde on beş vergi kesiyor. Onlar açık hesabımız var. AdSense hesabımız var. Google'dan gelen mektup adresimiz onaylanmış durumda. Belki bir iki Amerika işlemi şeyler, uyarı işlemler gelebilir. Bir iki işlem çok basit. üç beş dakikayı geçmeyecek. Şu anda gözükmüyor araştırdığım kadarıyla ama bir Ocak itibariyle de her ay e, kanalımızın gelirini de açıklamaya çalışacağız. İnsanların ilgisini çeker. Bu işi yapmak isteyenler olur. Çok profesyonel kameralarla yapmıyoruz bu işi. Ama Getir'den nasıl sipariş verilir deyince bizim videomuz, Yemek Sepeti'nden gene bizim videomuz önde geliyordu. Tabii Getir'de işleri bozdu. Şu anda Getir'den hakikaten biz de sipariş verdiğimiz yok. Kampanya yok. Ama Yemek Sepeti markette cidden bu e, ne o club muydu neydi? Aylık görevler var. Onlar çok cazip arkadaşlar. Ayda dört yüz beş yüz lira dört yemek siparişine bir indirim kupon verebiliyor. Tabii getirme ücretlerini hesaplayacağız. Onu bunu hesaplayacağız. Kampanya bilgileri kanalda bunlarla Devam edeceğiz. Ne diyelim, hayırlı olsun. Yeni dönem Devir Hesap Devri kanalı YouTube'da, sosyal platformda yeniden reklamlara açık olarak ve daha moralli, daha üretken olarak devam edecek.